Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün bir tag videosu başlatmış olacağım bu kanalda. Hatırlarsanız eğer geçen sene Ben ve Yazarlar başlıklı bir tag videosu başlatmıştım. Çok da keyifli sorular vardı ve farklı arkadaşlarımızın farklı cevaplarını izlemiştik o tag videosu sayesinde. Bugün ise Ben ve Kitaplar başlıklı farklı bir tag videosu başlatmak istiyorum. Kitaplarla ilgili tamamen içerisinden çok güzel kitap tavsiyeleri edinebileceğimiz kitaplarla ilgili toplamda 20 tane soru hazırladım. Çok fazla gibi görünebilir ama bazı soruların cevapları oldukça kısa. Bu yüzden çok uzun videolar olmayacağını tahmin ediyorum. Dediğim gibi ben bu videoda bu 20 soruyu cevapladıktan sonra videonun sonunda iki tane çok sevdiğim arkadaşımı davet edeceğim ve merakla onların cevaplarını bekleyeceğim kendi videomdan sonra. Umarım keyifli tavsiyeler edineceğimiz güzel bir tag videosu olur. Birinci soruyla başlamak istiyorum hemen. Hatırlayabildiğin kadarıyla ilk okuduğun kitap hangisi? Benim ilk sahip olduğum kitap, bundan başka bir videoda da bahsetmiştim aslında. Kardeş Sevgisi adlı. Ben 8 ya da 9 yaşındayken ailemin zannediyorum kardeşimle aramdaki bağı kuvvetlendirmek amacıyla bana aldıkları Kardeş Sevgisi adlı bir kitaptı. O kitabı okuyup okumadığımı çok net hatırlamıyorum fakat hem kitabı okuduğumdan çok emin olduğum için hem de içerisindeki konuyu da hatırlayabildiğim için bu soruyu Kamuran Solmaz'ın Kirazi adlı kitabıyla cevaplandırmak istiyorum. Sefarad Yahudilerini ele alan çok da keyifli bir tarihi romandı. Hem Sefarad Yahudilerini ele alıyor hem de Kanuni Sultan dönemini ele alıyor. Çok severek okuduğum ve de bilgi açısından da beni doyurduğunu hatırladığım bir kitaptı. Okumayanlara tavsiye ederim. İkinci soruyla devam etmek istiyorum. Seni en çok etkileyen seri kitaplar. Bence Kayıp Zamanın İzinde serisini okuyan bütün arkadaşlarımın bu soruya vereceği cevap Kayıp Zamanın İzinde serisi olacaktır. Çünkü Kayıp Zamanın İzinde serisine başlamadan önce de şu cümleyi çok kişiden duydum. Bir okur Kayıp Zamanın İzinde serisini okuduktan sonra okuduğu hiçbir kitabı onun önüne alamıyor ne yazık ki. Çünkü o seriden aldığınız hazzı, o seriyi okurken hissettiğiniz duyguları başka bir kitapta hissetmeniz gerçekten çok zor. Bu nedenle özellikle seri kitaplar kategorisine ele aldığımız zaman Kayıp Zamanın İzinde serisi hala benim için de ilk sırada. Kayıp Zamanın İzinde serisinin yanında yine çok severek okuduğum seri kitaplara Dar Zamanlar serisini de örnek olarak göstermek istiyorum. Hem de Türk Edebiyatı'ndan bir örnek de vermiş olabilirim. Dar Zamanlar serisi de gerçekten beni çok fazla etkilemişti. Hem ele aldığı dönemi çok güzel anlattığı için hem de Adalet Ağaoğlu'nun gözlem yeteneğine gerçekten hayran olduğum için Kayıp Zamanın İzinde serisi ve Dar Zamanlar serisiyle bu soruya cevap verebilirim. Üçüncü soruyla devam etmek istiyorum hemen.
Türk Edebiyatı'nda ve Dünya Edebiyatı'nda seni etkileyen ilk 3 kitap. Türk Edebiyatı'yla başlamak istiyorum hemen. Beni etkileyen ve bence gerçekten okuyan herkesi etkileyen ilk kitap, ilk aklıma gelen kitap Tutunamayanlar. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabı. Gerçekten birçok insanın kendisini o kitabın içerisinde bulduğu ve kendi yalnızlığını paylaşan başka insanların da yeryüzünde olduğunu öğrendiği bir kitap. Bu yüzden beni çok fazla etkilemişti. Oğuz Atay'ın Tutunamayanları dışında Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü de yazdığı dönemi çok başarılı bir şekilde ele aldığı için yine çok sevdiğim, beni etkileyen Türk Edebiyatı'ndan örnek olarak vereceğim kitaplardan bir tanesi. Bunların dışında beni uzun zamandır takip edenler belki de zaten tahmin edeceklerdir. Beni gerçekten çok fazla etkileyen, hem okuduğum süre içerisinde hem de okuduktan sonra uzun süre etkisini üzerimde hissettiğim kitap Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk adlı kitabıdır. Hem okuduğum o bir hafta içerisinde hem de ondan sonra kolay kolay etkisini üzerimden atamadığım ve hala dönüp dönüp baktığım, içerisindeki altını çizdiğim yerleri okuduğum kitaplardan birisi. Dünya Edebiyatı'ndan örnek vermek gerekirse ilk aklıma gelen kesinlikle Germinal. Emile Zola'nın Germinal kitabı beni çok fazla etkilemiştir. Çünkü Hasan Ali Yücel klasiklerinden belki de okuduğum ilk kitaptır o. Aslında Hasan Ali Yücel klasiklerinde gözümü çok fazla korkutmaması gerektiğini bana öğrettiği için, hem de ele aldığı konu itibariyle toplumsal bir problemi ele aldığı için ve çok da keyif alarak okuduğum için ilk aklıma gelen Germinal beni etkileyen dünya edebiyatında. Bunun dışında yine Hasan Ali Yücel klasiklerinden Sefiller romanı beni çok fazla etkilemişti ve yine Hasan Ali Yücel klasiklerinden örnek vereceğim ama Anna Karenina'da gerçekten çok etkilenerek okuduğum, hatta belki daha kısa sürede bitebilirdi o kitap. Çok etkilenerek okuduğum için çok yavaş ilerlemek durumunda kaldığım, çok sevdiğim romanlardan bir tanesidir. Hemen dördüncü soruya geçmek istiyorum. Kitap okuma alışkanlığı olmasa dahi herkesin severek okuyacağını düşündüğün 3 kitap. Benim en çok sevdiğim sorulardan birisi oldu bu. Çünkü inanıyorum ki kitap okuma alışkanlığı olmayan veya yeni yeni kitap okumaya alışkanlık edinen arkadaşların da çok güzel tavsiyeler edineceği sorulardan birisi bu. İlk aklıma gelen kesinlikle Gregory Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Bence kitap okuma alışkanlığı olmasa bile bir insan o kitabı çok rahatlıkla, çok severek, çok hatta o kitaptan ilham alarak okuyabilir. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabı herkes okuyabilir ve bence gerçekten keşke herkes okusa. Ve onun dışında Dostoyevski'den Suç ve Ceza bence bir insanın kitap alışkanlığı olmasa da severek okuyacağı, oradaki heyecanı hissederek okuyacağı kitaplardan birisi olabilir. Ve son olarak Türk Edebiyatı'ndan bir örnek vermek istiyorum. Biliyorsunuz ben bir süredir Peyami Safa'nın kitaplarını okuyorum ve bence Peyami Safa'nın birçok kitabını kitap alışkanlığı olmasa dahi herkes alıp kolaylıkla okuyabilir. Severek ve sürükleyici bularak okuyabilirler. Bu nedenle Peyami Safa'nın Yalnızız kitabını da gerçekten okuma alışkanlığı olmasa dahi bence herkes alıp çok keyif alarak, çok sürükleyici olduğunu düşünerek okuyabilirler. Çünkü sürekli merak duygunuzu taze tutuyor Peyami Safa. Bunu bir şekilde başarıyor ve keyifli okuduğunuz kitaplar olarak aklınızda kalıyorlar.
Beşinci soruya geçmek istiyorum hemen. Herkese tavsiye edebileceğin en sevdiğin 3 hikaye kitabı. Bu da yine benim en sevdiğim sorulardan birisi. Çünkü benim de hikaye kitap tavsiyelerine gerçekten ihtiyacım var. Benim ilk aklıma gelen, belki bu soruya da birçok arkadaşım bu cevabı vereceklerdir. Ömür İklim Demir'in Muhtelif Evhamlar kitabı. İkincisi yine bundan da birçok videomda bahsettim ama gerçekten çok başarılı bulduğum Üflenmemiş Rüzgarlar. Çok sevdiğim hikayeler vardı içerisinde ve şu anda okumakta olduğum bence çok güzel bir cevap bu soru için. 50 Muhteşem Kısa Hikaye. Şu an ben yabancı versiyonunu okuyorum. Yabancı farklı yazarların kısa hikayelerini okuyoruz. Bu hem hikaye okuma alışkanlığı olmayan insanlar için de faydalı. Çünkü farklı yazarların hikayelerini okumuş oluyorsunuz orada. Hem de bu kitabın Türkçe versiyonu da eminim ki yabancı versiyonu kadar güzeldir. 50 Muhteşem Kısa Hikayeyi de bu soruya cevap olarak sizlerle paylaşabilirim. Altıncı soruya geliyorum hemen. Kısa cevaplı sorulardan birisi bu. Kitap okurken müzik dinlemek mi, kitap okurken sessizlik mi? Bir kitaba başlamadan önce bunu artık alışkanlık haline getirdim. Hemen Spotify'dan o kitabın bir okuma listesi var mı yok mu bakıyorum. Çünkü okuduğum kitabın filmi çekilmişse mutlaka ona uygun müzikleri filmlerde kullanmış oluyorlar ve gerçekten okuduğunuz konularla birebir örtüşüyor. Çok daha keyif alarak okuyorsunuz. Bunun örneklerini Schindler'in listesinde görmüştüm. Martin Eden'in kitabını okurken yine film müzikleriyle birlikte okumuştum. Çok güzeldi. Başka Anna Karenina'nın da film müzikleri gerçekten çok güzeldi. Bu nedenle okuduğum kitabın bir Spotify listesi varsa kesinlikle ona bakıyorum ve oradaki müziklerle birlikte okumaya çalışıyorum. Eğer öyle bir müzik listesi yoksa kendi sevdiğim tarzda klasik müzik dinleyerek bir kitabı okumayı daha çok seviyorum. Çünkü o zaman kitabın içerisine daha fazla giriyorum ve zihnimde farklı şeyler düşünmeden sadece müziğin getirdiği keyifle ve kitapta yazılanlara odaklanarak daha akıcı ve daha verimli bir şekilde aslında okuduğumu düşünüyorum. Hatta bazen hiç ses olmayan bir ortamda okurken odaklanmakta problem yaşadığımı bile fark edebiliyorum ama bu tabii ki kişiden kişiye göre değişen bir durumdur. Ve hemen 7. soruya geçmek istiyorum. Kurgu dışı kitap mı, kurgu kitap mı? Belki geçen sene böyle bir soruyla karşılaşmış olsaydım kurgu kitap diyebilirdim. Fakat şu an kesinlikle kurgu dışı kitap diyorum. Çünkü bir kitabı okurken ona zaten zaman ayırıyorum ama ondan verim almak da istiyorum. Böyle bir beklenti içine de giriyorum okurken. Tabii ki kurgu kitaplar beni çok dinlendiriyor, keyifli zaman geçirmemi sağlıyor ve daha akıcı okuyorsunuz kurgu kitapları ama kurgu dışı kitapları okurken de kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü her sayfasında yeni bir şey öğreniyorum. Bilmediğim bambaşka bir şey keşfediyorum o kitap sayesinde. Aslında daha çok mutlu oluyorum. Daha çok haz alıyorum o kitabı okurken. Bu nedenle kurgu dışı kitapları daha fazla sevmeye başladım son bir yıldır.
Hemen 8. soruyla devam etmek istiyorum. Okurken satırları çizmek, hatta kitabın üzerine not almak mı, çizmeye kıyamamak mı? Kesinlikle çiziyorum. İlk okuduğum zamandan beri, ilk okuduğum dönemlerden beri kitapların altını kesinlikle çiziyorum. Fakat son bir yıldır bu konuda bence biraz daha insaflıyım. Çünkü en azından o renkli kalemlerle çizmiyorum. Daha evvel okuduğum kitaplar hep renkli kalemlerle çizilmiş. Fakat neredeyse son bir yıldır kurşun kalemle, kalın uçlu kurşun kalemlerden alıyorum ve onlarla çiziyorum. Not da alıyorum bazen. Aslında not almaktan ziyade bir cümleyi okuduğumda o bende bambaşka bir duygu uyandırdıysa ve aklıma güzel bir cümle geldiyse onu bazen oraya yazıyorum. Veya o beni etkileyen cümle bende hangi duyguyu uyandırdı ve bunu çok yoğun bir şekilde yaşadıysam onu da oraya daha sonra dönüp baktığımda hatırlamak için yazabiliyorum. Kitabın altını çizmeden okuduğum kitaplar da tabii ki oluyor. Onlarda da beni etkileyen bir cümle ya da beni etkileyen bir satır olmamış oluyor. Bu şekilde hiç altı çizilmemiş kitaplarım da var tabii ki. 9. soru, en çok hediye ettiğin kitap. Çok güzel bir soru. En çok hediye ettiğim kitap, en son etkilendiğim kitap hangisi ise o dönemde hediye ettiğim kitap da o oluyor genellikle. Bundan bir 5-6 sene önce mesela Halil Sibran'ın Ermiş kitabını çok severek okuyup çok etkilenmiştim ve o dönemde herkese onu alıp hediye ediyordum. İşte Beyaz Zambaklar Ülkesi'nin kitabını çok sevmiştim. O dönem onu hediye ediyordum. En son Maxim Gorki'nin otobiyografik üçlemesinden çok fazla etkilenmiştim ve onu hediye etmeye başlamıştım çevremdeki insanlara. Dediğim gibi bir o dönemde etkilendiğim kitabı hediye etmeyi seviyorum. Bir de birlikte okumak istiyorsam bir arkadaşımla okuyacağım kitabı alıp ona hediye ediyorum ki birlikte okuyabilelim diye. Bu yüzden tek bir cevap vermem benim için biraz zor oldu bu soruya ama diğer arkadaşlarımın inanıyorum ki çok daha güzel, çok daha bizim de ilgimizi çekecek kitap tavsiyeleri olacaktır. Ve 10. soruya geldik. Okumaktan en çok keyif aldığın tür? Fantastik, bilim kurgu, hikaye kitabı, mektup gibi. Benim en çok keyif aldığım kitaplar kesinlikle biyografi ya da otobiyografi kitapları. Çünkü onlarla birlikte bir insanı tanımak, onun tecrübelerini okumak beni gerçekten çok fazla etkiliyor. Çok mutlu hissediyorum kendimi. Hele bir yazarın biyografisini okuyorsam onunla tanışıyormuş gibi hissediyorum ve çok mutlu oluyorum. Bunun dışında mektup okumak ikinci sırada geliyor. Onun özeline biraz girmiş gibi hissediyorum kendimi ve onun gerçek hislerini, duygularını orada okumak beni çok fazla etkiliyor. Bu nedenle biyografi ve mektup okumak gerçekten benim için ilk iki sırada, çok seviyorum, çok keyif alıyorum. Varsa kitaplarla ilgili küçük bir anı. Bence herkesin küçük, güzel, keyifli, belki de komik anıları olabilir. Benim oldukça komik bir anım var. Aslında biraz da bu ondan bahsedebilmek için bu soruyu hazırladım. Kaç senesiydi hatırlayamadım şu anda. 99 muydu acaba? Belki de 99 ya da 2000'lerin başıydı. O dönemlerde böyle yeni yeni para biriktirip kitap almaya başlamıştım. Fakat para biriktirip kitap aldığım için ve az param olduğu için ucuz olan, aldığım bir kitabın ucuz olması benim için önemli bir etkendi. Ve Anadolu yakasında Akmar çok meşhurdu. Herkes gider Akmar'dan kitaplar alırdı. Ben de Akmar'a gidip kitap alıyordum.
Bir gün Cezmi Ersöz'ün bir kitabını aldım. Çok seviyorum Cezmi Ersöz okumayı o zamanlar ve bütün kitaplarını neredeyse almaya çalışıyorum. Cezmi Ersöz'ün imza günü vardı. Ben de koşarak aldığım kitabı gittim, götürdüm imzalatmak için. Kitabı aldı, baktı ve korsan kitap aldın demek dedi. Ben ha dedim, böyle hani ne diyeceğimi de bilemedim. Evet de diyemedim, hayır da diyemedim. Çünkü korsan kitabın ne olduğunu bilmiyorum kesinlikle. Ve aldığım kitabın korsan olduğunu da bilmiyorum bu nedenle. Ve gerçekten korsan kitap almışım ama. Dediğim gibi hala duruyor çünkü imzaladığı için. Sonra bir şey söylemedi, yine imzaladı. Bence çok olgun bir davranıştı. Belki bir başkası olsa imzalamayabilirdi. Çünkü gerçekten kötü bir şey tabii ki de korsan kitap almak, bir de götürüp bunu yazara imzalatacak kadar yüzsüz bir insan olmak oldukça ayıp ama çok olgun bir kişiliği olduğu için bence Cezmi Ersöz imzalamıştı o kitabı. Benim unutamayacağım komik kitaplarla ilgili olan anılarımdan biri. Bir de Ahmet Ümit'le ilgili bir anım var ama onu da başka bir zaman paylaşırım belki. O çünkü şey zaten korsan kitapla alakalı değil. O tamamen bambaşka komik bir anıydı. İlk aklıma gelen ama Cezmi Ersöz'le ilgili olandı. Utanmaz bir insan gibi davranmıştım bence. 12. soruya geldik. Bu dönem dönem değişebilir ama şu anki başucu kitabın hangisi? Kesinlikle dönem dönem değişebilir. Benim şu anki başucu kitabım Sophie'nin Dünyası. Birkaç ay oldu herhalde okuyalı ama çok keyifli bir kitaptı. Çünkü bir kurgunun içerisinde ilerlese de olaylar gerçekten her bölümünde farklı bir bilgi ediniyorsunuz ve tekrar tekrar okursam o bilgiler daha fazla zihnimde yer eder ve daha doğru bir şekilde öğrenmiş olurum diye şu zamanlardaki başucu kitabım Sophie'nin Dünyası, çok seviyorum. Hala doyamadım okumaya. 13. soruya geldik. Okurken zorlandığını hatırladığım bir kitap. Bunun cevabını verirken çok utanıyorum. Çünkü çok popüler bir kitap. Herkesin alıp okumak istediği bir kitap ve herkesin okuduktan sonra aslında bir başkasına tavsiye ettiği bir kitap. Ama Kurtlarla Koşan Kadınlar benim için zulüm olmuştu gerçekten. Hiç unutmuyorum, bir Nisan ayında başlayıp Ağustos, Eylül'e doğru bitirmiştim ben o kitabı ve böyle ara ara okumadım. Hep elimdeydi o kitap. Her gün okuyordum aslında ya da okumaya çalışıyordum ama Nisan ayında başlayıp Ağustos gibi bitirebilmiştim. Kurtlarla Koşan Kadınlar beni gerçekten çok zorlamıştı. Çünkü sıkılmıştım. O mitolojik hikayelerden ve onların o kadar derinlemesine incelenmesi beni çok sıkmıştı. Belki de bölüm bölüm okunsa daha doğru olabilirdi. Ben tecrübesiz bir dönemime denk gelmişti ve bir seferde böyle roman okur gibi açıp okumaya çalışmıştım. Onun da etkisi olmuş olabilir muhtemelen ama çok sıkılmıştım gerçekten. Çok zorlamıştı beni. 14. Okudukların arasında sana açlık ve yoksulluk duygusunu en yoğun hissettiren kitap. Kesinlikle Gazap Üzümleri. Gerçekten çok üzülmüştüm. Oradaki insanların çektikleri beni çok etkilemişti. Zaten ondan sonra John Steinbeck hayranı olup diğer kitaplarını okumaya başlamıştım. Gazap Üzümleri ve son dönemlerde okuduğum, belki başka arkadaşlarım da bu kitabı cevap olarak paylaşabilirler sizlerle. Açlık kitabı tabii ki açlık duygusunu gerçekten çok etkileyici bir şekilde hissetmenize neden olan kitaplardan iki tanesi. Belki de empati yeteneğimi güçlendirdiğini hissediyorum bu tür kitapların. Bu yüzden kötü duygular yaşatan kitapları da aslında severek okuyorum. Enteresan bir şekilde keyif alıyorum.
15. Modern edebiyat mı, klasik edebiyat mı? Kesinlikle klasik edebiyat. Tabii ki modern edebiyata şans vermek gerekiyor. Çünkü çok değerli kitaplar var. Örnek verebileceğim de çok güzel, çok sevdiğim kitaplar var ama klasik edebiyatın da tadı bir başka bence. Ondan aldığım haz bambaşka. Çok seviyorum. O yüzden klasik edebiyat. Ve 16. soruya geldik. En sevdiğin şiir kitabı. En sevdiğim şiir kitabı Didem Madak. Didem Madak gerçekten çok sevdiğim şairlerden birisi. Ve onun Ahlar Ağacı benim kesinlikle en sevdiğim şiir kitaplarından birisi olabilir. Nazım Hikmet'in arkamda gördüğünüz iki tane kitabı da aslında şiirlerin olduğu, aynı zamanda içerisinde CD de olduğu için birinde Nazım'ın sesinden şiirleri dinleme keyfini yaşadığım için, birinden de Genco Erkal'ın seslendirmesiyle Nazım'ın şiirlerini dinleyebildiğim için o iki kitap da benim için oldukça değerli ama onların dışında Didem Madak Ahlar Ağacı, zaten Ahlar Ağacı şiirini de çok seviyorum. Hatta onu ben seslendirmiştim galiba bir videoda. İlk aklıma gelen o. 17. soru, en sevdiğin tarihi kitap. Çok güzel tarihi kitaplar var ve çok fazla beni gerçekten etkileyen tarihi kitap okudum. Tarihi kitaplar biraz da gerçeği yansıttığı için zaten diğer kitaplara oranla daha etkileyici olduğunu düşünüyorum ben. Ve eminim ki diğer arkadaşlarım çok güzel tavsiyelerde bulunacaklardır. Ben çok fazla okunduğuna tanık olmadığım için, çok fazla sosyal medyada ya da herhangi başka bir mecrada denk gelmediğim için Schindler'in listesini cevap olarak paylaşmak istiyorum sizlerle. Filmi de var. Kesinlikle filmi de çok güzel. Ben kitabını okumadan önce filmini izlemiştim. Çünkü kitabı olduğunu bilmiyordum. Kitabını okudum. Sonra hatta tekrardan filmini izledim. Kesinlikle Nazi olaylarını anlatan, işte Nazi kamplarında insanların yaşadıklarını anlatan çok etkileyici tarihi romanlardan birisi. Aynı zamanda gerçek yaşanmış bir hikayede olduğu için çok etkilenmiştim. Hatta çok da sevdiğim bir okuma arkadaşımla birlikte okumuştum. İkimiz de oldukça etkilemişti. Aynı zamanda bir kitaptan daha bahsetmek istiyorum. Bu kurgu roman değil ama beni çok etkileyen tarihi kitaplardan bir tanesi ve her fırsatta bunu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İnsanın Hikayesi de, hatta hemen burada James Davis'in İnsanın Hikayesi de taş devrinden bugüne kadar gelen insanların yaşadığı belli başlı tarihi olayları anlattığı için bence kesinlikle bu sorunun cevabı olarak sizlerle paylaşabileceğim kitaplardan bir tanesi. Biliyorsunuz zaten bu kitapla ilgili ayrıca bir video da çekmiştim ben. Çok sevdiğim, çok etkilendiğim ve tarihi bir kitap olmasına rağmen kolaylıkla okunacağını düşündüğüm kitaplardan bir tanesi İnsanın Hikayesi. İsterseniz İnsanın Hikayesi ile ilgili çektiğim videoyu da linkini yukarı bırakırım, izleyebilirsiniz. Daha kapsamlı bir şekilde o kitaptan bahsetmiştim o videoda. En sevdiğin aşk kitabı. En son onu okuduğum için ilk aklıma gelen o Martine'den, kesinlikle çok güzeldi. Hem orada anlatılan aşk çok güzeldi, hem de aşkın bir insanı aslında nelere dönüştüreceğine, nasıl güçlendireceğini çok güzel anlatıyordu. O beni çok etkilemişti. Filmini de tabii ki izledim. Filmi de çok güzeldi. Müzikleri de çok güzeldi. Martine'den.
Kesinlikle vereceğim tek cevap. Ve 19. soruya geldik. Bir kitabı sen yazmak isteseydin hangi kitabın yazarı olmak isterdin? Bu soru aslında şöyle gelmiş oldu bu listeye. Biliyorsunuz ben bir dönem kitap sohbetleri videoları çekiyordum. Arkadaşlarımla birlikte işte onlara sorular soruyordum, cevaplıyorlardı ve çok güzel kitap sohbetleri gerçekleştiriyorduk koronadan önce. Umuyorum ki korona günleri bittiği zaman tekrar aynı videoları çekmeye devam edebileceğiz. Uğur'la video çekmiştim. Sevgili Uğur soruları cevapladıktan sonra ben de sana bir soru sormak istiyorum demişti ve bu soruyu sormuştu. Çok beğenmiştim. Bence oldukça yaratıcı ve güzel bir soru. O zaman verdiğim cevabı vereceğim ben yine. Hala aynı düşüncedeyim. Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumu. Gerçekten ben yazmış olmak isterdim. Daha doğrusu o kitabı yazabilecek kadar kendi düşüncelerimi, hislerimi ifade edebilme kabiliyetine ulaşmış olmayı çok isterdim gerçekten. Çünkü Bir İdam Mahkumunun son gününde okuyanlar zaten biliyorlardır. İnsanın zihninden geçen duyguları, düşünceleri, hissettiklerini o kadar güzel anlatıyor ki, o kadar gerçekçi ve o kadar size yaşatabiliyor, hissettirebiliyor bu duyguları. Ben en çok bundan etkilenmiştim ve benim de hiç yapamadığım bir şeydir. Gerçekten hissettiğim şeyleri olduğu gibi anlatabilmek, aktarabilmek normal gündelik hayatımda da zaten çok fazla başarılı olmadığım bir şeydir. Bu yüzden o kitabı yazabilecek kadar bu yönümün gelişmiş olmasını çok isterdim. Ve 20. soruya geldik. İlk sorumuz ilk okuduğun kitaptı. Son sorumuz ise son okuduğun kitap olsun istedim. Ve benim son okuduğum kitap, hatta bu videoya başlamadan biraz önce bitirdim. Kitabı bitirdikten sonra videoya başlamak istedim. Peyami Safa'nın Cumba'dan Rumba'ya. Peyami Safa serüveninin sondan bir önceki kitabı. Sadece bir tane kitabım kaldı okuyacak. Ondan sonra Peyami Safa ile ilgili bir videoda paylaşabileceğim sizlerle. Cumba'dan Rumba'ya biraz önce bitirdiğim, çok keyif aldığım, çok sürükleyici bulduğum Peyami Safa romanlarından bir tanesi oldu. Sorularımız bu kadardı. Toplamda 20 tane hem bana hem de sizlere izlediğimiz zaman diğer videolarda çok güzel tavsiyeler çıkacağını umduğum 20 tane soru hazırlamış oldum. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve şimdi iki arkadaşımı davet etmek istiyorum. Onların cevaplarını gerçekten çok merak ediyorum. Birincisi Özgüm, sevgili Özgüm'ü davet etmek istiyorum. Özgüm Coşkun'u. Ve ikincisi sevgili Mine. Mine'yi gerçekten çok fazla özledik. Uzun zamandır biliyorsunuz video paylaşmıyor. Yeni yeni Instagram'da aktif olmaya başladı. Ve bu videoyla da artık umuyorum ki YouTube'a kesin dönüş yapmış olur. Mine'yi bu tag videosuna davet etmek istiyorum. Mine'nin tavsiyelerini de gerçekten çok merak ediyorum. Cevaplarını çok merak ediyorum. İkisinin de videolarını merakla bekliyor olacağım. Dediğim gibi sizler de isterseniz soruları cevaplayabilirsiniz. Hepsi açıklamalar kısmında olacak. İsterseniz hepsine, isterseniz aralarından birkaç tanesine cevap vererek sizler de kendi tavsiyelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu beni ve okuyan herkesi inanıyorum ki mutlu edecektir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif alarak izlediğiniz, faydalı bulduğunuz videolardan bir tanesi olmuştur. Şimdi ben de sizlerle birlikte sevgili Mine'nin ve Özgüm'ün cevaplarını bekliyor olacağım. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.